Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli muhterem izleyicilerim. Efendim eşlerimiz, bizim hayatı paylaştığımız insanlar. Onların tabii güzel huylu olmalarını istiyoruz. Yani neticede vaktimizin çoğu beraber geçiyor. Karı koca birbirinin yükünü almalı, birbirine yük olmamalı. Bu evlilik mutlu, mesut, huzurlu devam edecekse eğer taraflar birbirine sıhhat olmalı, şifa olmalı, dert olmamalı yani. Ama bazen öyle kıskanç, huysuz, kavgacı, dırdır bitmez, böyle bır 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 hiç susmaz. Yani bunlar maalesef bu kötü hasletler eşlerimizin üzerinde olabiliyor. Erkek olsun kadın olsun ya, sadece kadında değil yani bu. Erkekte de var. Aşırı kıskanç. Bu kıskançlığı bitiren, kötü huyları defeden, kişiye böyle bir sekinet getiren, pamuk gibi yapan evet bir tertip. Muhterem kardeşlerim, bu zamanı olan bir dua. Bazı duaların zamanı vardır. Zaman mühimdir. Bu da zamanı mühim olan dualardan. Arabi bir ayın, yani hicri takvime bakacağız. Mesela bu video yayınlandığında herhalde biz Şaban-ı Şerif'in içerisinde olmuş oluyoruz. Recep'in son günlerindeyiz biz çekerken şu anda. Efendim mesela yarın, normal bugün ne günden? Cuma değil mi abi? Recep'in kaçı bugün? Bugün Recep-i Şerif'in şöyle bir bakalım. Son günü Allahu alem. Efendim tabi. Yo 28 Recep diyor bugün için. Bugün 28 Recep. Yarın cumartesi mesela normalde oluyordu yarın. Siz artık Şaban-ı Şerif'in yapacaksınız. Şaban-ı Şerif'in mesela son cumartesi en erken. Yani hicri bir ayın son cumartesi yapılması lazım. Hicri bir ayın son cumartesi günü ekrana verelim inşallah duamızı. Ekranda görmüş olduğunuz bu duamızı iki farklı kağıda yazacaksınız. Zafiran mürekkebiyle yazılsa daha iyi olur. İki ayrı kağıda bu ekranda görmüş olduğunuz duamızı yazacaksınız. Kağıtlardan birini katlayıp laylona sarıp 7 defa eşinizin yastığına koyacaksınız. O kötü huyları olan, asabiyeti, kıskançlığı olan eşinizin yastığına koyacaksınız. Kağıtlardan diğerini suya koyacaksınız. Suyun içerisindeyken bu duayı 70 defa da okuyacaksınız suya. Ardından o sudan ne yapacaksınız? Efendim içireceksiniz. Ara ara içirin. Yani belli bir illa 3 gün, 4 gün, 5 gün içiri diye bir şey yok. Ara ara içireceksiniz. Allah'ın izniyle o kötü huyları, kıskançlıkları, asabiliği vesaire halleri o kişinin üzerinden gider buyruluyor. Biz tavsiye edelim. Uygulayanlara Allah istifade edebilmeyi nasip eylesin. Amin ve selam.